Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Tefsir sohbetine devam ediyoruz. Bakara suresi 47. ayete geldik. Bakara suresinde Allah Teala Hazretleri insanları önce üç gruba ayırıyor. Vahiy karşısında insanların tepkisine göre, onların davranışına göre üç gruba ayırıyor. Vahyi kabul edenler ve reddedenler şeklinde. Sonra tarihte insanların vahiy karşısındaki davranış biçimlerini anlatmak için Allah Teala öncelikle Hazreti Adem döneminden örnek veriyor. İlk insan Hazreti Adem, onun şeytanla mücadelesi, sonra Hazreti Adem'in tövbe etmesi ve yeryüzüne indirilmesi. Ondan sonra tarihin ikinci kırılma noktası İsrailoğulları. Allah Teala Hazretleri bundan sonra İsrailoğullarını anlatmaya başlıyor. İsrailoğulları niçin önemlidir? Çünkü onlar bozulan bir vahiy toplumudur. Allah Teala adeta bize mesaj veriyor. Ey Muhammed ümmeti, siz de önceki ümmetler gibi bozulmayın, dikkat edin diye Allah Teala Hazretleri böyle mesaj veriyor. Bakara suresinde Allah Teala Hazretleri İsrailoğullarına üç ayrı hitapta bulunuyor. Birinci hitabı geçen hafta anlatmıştık. Ondan şunu anlıyoruz. Bozulan bir vahiy toplumuna en azından 6 tane şeyi tebliğ etmek, davet etmek gerekir. Birincisi tevhid inancı. Yani Allah tektir. Ondan başka ilah yoktur. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Sonra risalet inancı, kitap ve peygamber inancı, bu anlatılır. İkinci olarak ahlak, güzel ahlak. Üçüncü olarak ibadet. İbadetin temeli de namaz ve zekattır. Yine Allah Teala Hazretleri burada İsrailoğullarına Müslüman olun, Müslümanlarla beraber hareket edin diyor. Bundan sonra İslam'ı tebliğ edin, anlatın şeklinde beşinci olarak Allah Teala böyle mesaj veriyor. Altıncı olarak da siz bir gün öleceksiniz, Allah'a hesap vereceksiniz, ahiret inancınız güçlü olmalı diye altı noktada bozulan bir vahiy toplumunu uyarıyor. Bundan sonra Allah Teala Hazretleri ikinci defa İsrailoğullarına şöyle sesleniyor 47. ayette. Estağfirullah. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Ey İsrailoğulları, Size verdiğim değeri, bir zamanlar size çok değer vermiş Allah Teala Hazretleri onlara. Size verdiğim değeri, nimetleri ve sizi diğer kişilere üstün kıldığımız o günleri hatırlayın. Yani bir dönemde İsrailoğulları vahiy toplumuydu. Peygamberlerle beraber hareket ediyordu. Ama ne zaman ki dünyevileştiler, kitaplarından, peygamberlerinden uzaklaştılar, imanı terk ettiler, ibadeti terk ettiler. İşte tefeciliğe, faizciliğe girdiler. İnsanları sömürmeye başladılar. Ondan sonra Allah'ın gazabına uğradılar ve dünyadaki hiç kimse artık onları sevmemeye başladı. İşte İspanya onları çıkardı, Almanya, Rusya, fakat her defasında Müslümanlar sahip çıktı bunlara. Osmanlı sahip çıktı. Allah Teala işte İsrailoğullarına önceki dönemde verdiği değeri hatırlatıyor. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Hiç kimsenin bir başkasına fayda veremeyeceği o kıyamet gününden sakının. O gün kimseden herhangi bir şefaat kabul edilmez, bir fidye kabul edilmez, kimseye yardım edilmez. Tabi burada İsrailoğulları artık kitaplarını tahrif etmişler, dinden uzaklaşmışlar, bir açıdan küfre girmişler. Bundan dolayı Allah Teala Hazretleri onlara peygamber soyundan gelmenize şey yapmayın, güvenmeyin. İşte peygamberler bize şefaat edecek diye güvenmeyin. Çünkü diğer ayetlerde geçtiği gibi Allah Teala Hazretleri'nin izin verdiği şekilde peygamberler ancak Müslümanlara şefaat eder, kafirlere şefaat etmez. Allah Teala Hazretleri şirk dışındaki, küfür dışındaki bütün günahları affeder. Şöyle buyuruyor: İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez ama onun dışındaki günahları affeder. Dolayısıyla artık bu İsrailoğulları yoldan öyle çıkmış ki kendilerine herhangi bir şefaat fayda vermiyor. Bütün dünyayı fidye olarak kıyamette verseler kurtulmazlar ve kendilerine hiçbir şekilde yardım edilemeyecek. İşte Allah Teala Hazretleri burada Bakara suresinde Medine dönemindeki Yahudilere sesleniyor. Resulullah dönemindeki Yahudilere sesleniyor. Siz de yeni peygambere tabi olun, yeni kitaba tabi olun. Çünkü önceden söz almıştı Allah Teala Hazretleri. Hem peygamberlerden hem de ümmetlerinden. Her yeni kitap geldikçe, her yeni peygamber geldikçe onlara uyma noktasında söz almıştı. Son kitap, son peygamber geldi. Artık ona uyun. Bundan sonra Allah Teala Hazretleri İsrailoğullarına verdiği nimetlerden bahseder.
49. ayet ve iz necceynakum min ali firavune yesumunekum su'el azabi yuzebbihune ebnâekum ve yestahyune nisâekum ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. Bundan sonra Allah Teala böyle özet halinde onlara verdiği nimetlerden bahseder. Bunlardan birisi diyor ki Allah Teala, hani hatırlayın ki Firavun hanedanından sizi kurtarmıştık. Size çok kötü eziyet ediyorlardı. Erkekle oğlanlarınızı, küçük çocuklarınızı öldürüyorlardı, kız çocuklarını serbest bırakıyorlardı. İşte bunda sizin için Rabbinizden gelen büyük bir imtihan vardı. Yusuf Aleyhisselam'dan sonra Yahudiler belki de vahiyden uzaklaşmaları sebebiyle işte tefecilik ve benzeri şeyler yaptıkları için insanların gözünden düşüyorlar ve Mısır'da ikinci sınıf insan haline geliyorlar. Allah Teala onların cihat ile, tebliğ ile kurtulmalarını istiyor. Firavun'a karşı cihat etmelerini istiyor. Ama onlar öyle bir toplum haline gelmiş ki Firavun onlara en büyük eziyeti yapıyor, çocuklarını öldürüyor, onlarda tık yok. Ta ki Allah Teala Hazretleri Musa peygamberi gönderip bunları kurtarıncaya kadar. İşte o gün bu kötülüklerden sizi biz kurtarmıştık diyor Allah Teala Hazretleri birincisi. Ve iz farakna bikumul bahra fe enceynakum ve agrakna ale firavune ve entum tenzurun. Hani o gün biz denizi ikiye bölmüştük, Kızıl Deniz'i. Ve sizi kurtarmıştık. Gözünüzün önünde Firavun ordusunu tümüyle suya gömmüştük. Onları boğmuştuk. Tabi Firavun çok kolay razı olmuyor. Yani Musa peygamberle İsrailoğullarını göndermeye razı olmuyor. Ama 8-9 tane mucize gerçekleşiyor. İşte kan mucizesi, kurbağa vesaire, böyle bir gün bir kalkıyorlar, bütün kaplarında kan var. Firavun diyor ki ey Musa dua et, bu bela bizden kalksın, dua ediyor. Kalkıyor, yine serbest bırakmıyor. Sonunda serbest bırakmak zorunda kalıyor. Ama denize yaklaştıkları zaman arkadan bakıyorlar ki Firavun ordusu geliyor. Tabi İsrailoğulları Musa peygambere çok kızıyor. Hep senin yüzünden bunlar başımıza geldi, şimdi bizi yok edecekler diye. Musa peygamber korkmayın, üzülmeyin, Allah bizimle beraberdir diyor. Ve Allah ona diyor ki elindeki asa ile denize vur. Vurduğu anda Kızıldeniz ikiye ayrılıyor. İsrailoğulları oradan geçiyorlar. Arkadan tabi Firavun ordusu da yetişiyor. Onlar da giriyorlar.
Öbür tarafa İsrailoğullarının son ferdi çıkınca bu taraftaki Firavun ordusunun son ferdi de içeri girmiş oluyor. Bir anda sular kapanıyor ve Firavun ve ordusu orada helak oluyor. Hatta ey Musa bizi kurtar, senin Rabbine iman edeceğiz diyorlar ama artık iş işten geçmiş. İşte o gün sizi biz kurtarmıştık ey İsrailoğulları diye Allah Teala Hazretleri böyle hatırlatıyor. Tabi İsrailoğullarının ihanet, gaflet iliklerine kadar işlemiş. Bulundukları Mısır toplumu putperest bir toplum. İneğe tapıyorlar. İnek onlar için kutsal. Ve kıyıya çıktıkları zaman bakıyorlar ki bir grup insan puta tapıyor. Ey Musa diyorlar, bize de şunların gibi bir put yap. Biz de buna tapalım diyorlar. Musa peygamber Allah'tan korkun, daha yeni kurtuldunuz diyor. Daha sonra Allah Teala Hazretleri Musa peygambere 40 günlüğüne Sina çölüne gidiyorlar bunlar. Sina çölündeki bir dağ, Tur-i Sina diyor. Tur dağı demektir. Tur-i Sina, Sina dağına 40 günlüğüne gelmesini emrediyor. Ona vahiy verecek. İsrailoğulları diyorlar ki ey Musa, bizden akıllı uslu kişiler seninle gelmedikçe sana iman etmeyiz diyorlar. Tamam diyor Hazreti Musa. Onlardan 70 kişi seçiyor. Onlarla beraber dağa Tur-i Sina'ya gidiyorlar. Allah Teala Hazretleri orada vahiy gönderirken bir ara tabi araya bulut geliyor ve vahyin inişini görmüyorlar. İşte onlarla ilgili Allah Teala Hazretleri özet yine bilgiler verecek. Diyor ki ve iz vaadna Musa 40 leyleten thumme ittehaztumul icle min ba'dihi ve entum zalimun. Hani biz Musa ile 40 geceliğine sözleşmiştik. Vahiy genelde gece iniyor. İşte Leyletül Kadir gece hep böyle gece iniyor. 40 geceliğine sözleşmiştik. Sonra ey İsrailoğulları, Musa sizin yanınızdan ayrılır ayrılmaz altından bir buzağı putu yaptınız ve ona tapmaya başladınız. Kendinize yazık eder bir şekilde böyle tapmaya başladınız diyor. İsrailoğulları Mısır'dan ayrılırken yanlarında Mısırlılara ait şeyler var. Zinet eşyaları emanet bırakılmış. Yapmaları gereken neydi? Resulullah gibi onu tekrar sahiplerine vermek. Ama bunlar açgözlü olduğu için her şey yanlarında götürüyorlar. Fakat bu gasp ettikleri, hırsızlık yaptıkları altınlar, gümüşler daha sonra başlarına bela oluyor. Samiri isimli bir kişi Musa peygamberin gitmesini fırsat bilerek onlara böyle altından bir buzağı yapıyor ve ona tapmaya başlıyorlar. Tabi Hz. Musa geldiği zaman çok kızıyor. Kardeşi Harun'a diyor ki niye bunlara mani olmadın diyor. O da diyor ki ben diyor işte insanların arasını belki yani bunlar çarpışırlar, savaşırlar, böyle bölmemek için seni bekledim diyor. İşte Allah Teala Hazretleri onların bu ihanetinden bahsediyor. Sonra buyuruyor ki sümme afevna ankum min ba'di zalike leallekum teşkurun. Bundan sonra sizi yine biz affettik, belki şükredersiniz. Yine başka bir nimetten bahsediyor. Ve iz ateyna Musa'l kitabe vel furkane leallekum tehtedun. Ve biz Musa'ya kitabı verdik ve Furkan'ı verdik. Umulur ki hidayete erersiniz. Furkan nedir? Furkan iyi ile kötüyü, hakla batılı ayırt etme gücü, zekası, farkında olmak. Tabi bu kitabı okuduğunuzda ortaya çıkıyor. Peygamberin sünnetini bildiğinizde sizde Furkan özelliği ortaya çıkıyor. İşte Musa'ya biz bunu verdik ki sizler hidayete eresiniz diye. Bir ayet daha okuyarak bitirelim. Ve izgâle Musa li kavmihi ya kavmi innekum zalemtum enfusekum bittihazikumul icle fetubu ila bari'ikum faktulu enfusekum zalikum hayrun lekum inde bari'ikum fetâbe aleykum innehu vettevvâbur rahim. Hani hatırlayın, Musa kavmine şöyle demişti geri döndüğünde: ey kavmim, siz Allah'tan başka bir puta taparak kendinize yazık ettiniz. Burada bari kelimesi geçiyor. Eşsiz bir şekilde yaratıcı demektir. Yaratıcınıza haksızlık yaptınız. O zaman nefislerinizi öldürün. Bu sizin için daha hayırlıdır. Tövbe edin. Allah tövbeleri kabul eden ve bağışlayandır. Burada tabi Hz. Musa döndüğü zaman onlara böyle nasihat ediyor. Onların tövbe etmelerini istiyor. Burada nefsinizi öldürünü iki şekilde anlamış tefsir alimleri. Bir, nefsinizi öldürün, yani manevi olarak tövbe edin. İkinci olarak da dönmeyen, putperest olan, mürtet olanları öldürün şeklinde anlamışlar. Birinci olarak yani nefsinizi terbiye edin şeklindeki daha çok tercih edilmiş. Allah Teala Hazretleri ve iz kultum ya Musa len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten fe ahazetkumus saikatu ve entum tenzurun. Hani siz Musa'ya Tur-i Sina'ya gittiğinizde ey Musa, vahiy inerken biz Rabbini görmedikçe sana güvenmeyeceğiz demiştiniz de bir anda üzerinize yıldırım gelmişti, göz baka baka sizi yıldırım çarpmıştı. Sümme ba'asnâkum min ba'di mevtukum leallekum teşkurun. Sonra bu ölümünüzden sonra sizi tekrar dirilttik ki şükredersiniz. Yani siz Allah'ı göremezsiniz.
Ancak size böyle bir mucize gösteriyorum diyerek Allah Teala Hazretleri onların canını alıyor, tekrar onlara veriyor. Bu 70 kişi tekrar diriliyor. Bu 70 kişi tabi onların en akıllısı ama bunlar da böyle davranıyorlar maalesef. İşte Hz. Musa bunları yola getirmek için çok uğraşıyor. Allah Teala Hazretleri bu ayetlerde önceki vahiy toplumu, bozulan vahiy toplumunu bize anlatarak ey Muhammed ümmeti, sizler yeni bir ümmetsiniz, vahiy toplumusunuz. Size son kitap geldi, son peygamber geldi. Sizin misyonunuz çok ağır. İnsanlara bunu anlatmanız gerekir. Önceki ümmetlerin düştüğü hataya düşmemeniz gerekir diye bizi Bakara suresinde böyle Allah Teala Hazretleri uyarıyor. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.